Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağı, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter.
And içecek erler adına dövizli askerlik hizmetine tabi er Hüseyin Taş'ın yaş kütüğüne sembol çakması.
Hüseyin Taş Kayseri, 58. Piyade Eğitim Alay Komutanlığı Tertip Yaş Kütüğü'ne bu sembolü çakarken şerefli bir görevi yerine getirmenin kıvancı içindeyim. Yaş kütükleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yapılan kutsal hizmetin bir nişanıdır. Bu duygularla 121. dönem dövizli askerlik hizmetine tabi erler adına sembolü müsaadenizle çakıyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim.
Efendim yine dövizli askerlik hizmeti tabi erlerimiz var yanımızda. Burdur sokaklarında alışverişlerini yapmışlar. Karınlarını doyurmuşlar. Güzel güzel çaylarını içmişler. Yavaş yavaş kışlaya doğru ilerliyorlar galiba. Tabi biraz da zaman geçiriyorlar. Bir tanıyalım kısaca.
İsmim Abdurrahim Çiçek.
Nereden geliyoruz?
Mardinliyim, Kazakistan'dan geldim.
Nasıl geçti 21 gün?
İyiydi. Geçirdik, vatan hizmetimizi tamamladık.
O şerefli üniformayı giydik, döneceğiz diyorsunuz.
Dönüyoruz. Evet, kısmetse yarın değil öbür gün evlerimize gidiyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok sağ olun.
Sizi tanıyalım efendim.
İsmim Murat Evcimen, Almanya'dan geliyorum. Orduluyum.
Nerede Almanya?
Almanya Darmstadt'tan geliyorum. Orada bir Türk ürünleri satan marketimiz var. Kanal 7 Int'i severek takip ediyoruz. Beğeniyoruz. Programlarınızın başarınızın devamı diliyoruz.
Nasıl geçti 21 gün?
Askerlik çok iyi geçti. Havalarda şansımız da çok güzeldi. Gayet güzel askerlik.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sizi tanıyalım efendim.
Benim adım Yaşar Yer. Belçika'dan geliyorum.
Ben Hassel'den geliyorsunuz.
Belçika Hasselt'ten geliyorum.
Nasıl geçti 21 gün?
İyiydi, güzeldi. Çok da şanslıydık bu yıl. Bizim 21 günlük dönemimizde ne kar ne yağmur gördük.
Biraz rüzgar vardı ama iyiydi yani.
Her şey güzeldi.
Her şey güzeldi.
Güllük gülistanlık mesela sanki yaz havası şu anda bile değil mi?
Evet, bu kadarını beklemiyordum. Yani çok güzel hava var.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Heilbronn'dan, Almanya.
Almanya'dan nasıl geçti 21 gün?
Almanya. Güzeldi. Sıkıntılıydı biraz. Hava soğuktu. Onun dışında yeni arkadaşlarla tanıştık.
Burdur esnafından memnun muyuz?
Burdur esnafından memnunuz.
Yani fiyatları gayet uygun.
Fiyatlar uygun. Öyle yani düşündüğümüz gibi kazık değil.
Yine yanımda dövizli askerlik hizmetinin tabi erlerden ve benim koğuşumda 21 gündür kahrımı çeken ve kahrını çektiğim arkadaşımız, kardeşimiz Ayhan var.
Diyorsun.
Önce bir kendisini tanıyalım.
Benim adım Ayhan. Kazakistan'dan geliyorum. Aynen öyle.
Nasıl geçti Ayhan Bey 21 gün?
20 çok iyi geçti hocam. Ne diyeyim şimdi? Ne desem yalan olur vallahi. Biraz ezildik ama gene de katlandık yani.
Yenildik ama ezilmedik diyorsunuz.
Yenildik ama ezilmedik. Aynen öyle. Vallahi hocam.
Nasıl Burdur halkından, Burdur esnafından memnun muyuz?
Restoranlarınız çok küçük. Biraz daha geniş.
Yeterli değil diyorsunuz.
Yeterli değil. Aynen öyle. Yani
Yani ben de gördüm onu. Burdurluyum ben biliyorsunuz. Babam Kayseri, annem Burdurlu. Burada doğma büyümeyim. Burdur'da yani bizim esnaflarımız, Burdurlu esnafı hakikaten senede 25-30 bin dövizli askerlik hizmeti alıyorlar burası. Ve çok ciddi bir kalabalık. Ailelerini düşündüğümüz zaman 30 bine aşkın yılda bir geliş gidiş var burada ama buna rağmen hizmetler hakikaten çok kısıtlı.
evet, şu anda 2000 kişi var. Yazın 7000 kişi oluyor. Onlar nasıl sığıyor artık?
Nasıl yapıyorlar onu bile yapamıyoruz.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Yani şu anda 2000 kişi sığmıyor restoranlara, düşünsene.
Yani mesajımız nedir Nisan'da geleceklere?
Yani bizden sonra gider daha rahat etsin tabii. Esnaflar için de iyi olur. Halk için de iyi olur.
Ben Kazakistan'dan geliyorum. Elektrik mühendisiyim. Orada inşaat şirketinde çalışıyorum. Yine Hüseyin abiyle beraber tamamladık.
Maraşlıyız değil mi?
Kahramanmaraşlıyım. Evet, Ankara'da yaşıyorum. Uzun zamandır.
Nasıl geçti 21 gün?
Vallahi değişik bir tecrübe oldu tabii. Yani her zaman yaşanmışlıklardan daha farklı. Bence herkesin edinmesi gereken bir tecrübe. Hem askerlik hem çevre halk. Gayet iyiydi, faydalıydı yani. Görmediğimiz bir şey gördük burada da. Yemekleri çok güzel yani tahmin ettim.
Kilo da aldın zaten burada.
Evet, 2, 3-5 kilo aldım.
Ayhan'la ikiniz.
Yani ben daha kötü bekliyordum ama yemekleri gayet iyi yani. Hiç ne kantine ne dışarıdan yemek yeme ihtiyacımız olmadı. Bütün ihtiyaçlarımızı karşıladık. Zaten ihtiyacınız olan her şeyi de veriyorlar içeride. Dolayısıyla dışarıdan öyle çok hazırlanıp da gelmeye de gerek yok.